Efendim Baysal TV YouTube kanalı mutfağında bugün kızartma patlıcan Charleston biber patates yağ koyduk yağ kızgınlaşıyor efendim Efendim, önce patatesden başladım. Eğer ilk etapta patlıcanı atmış olsam, biliyorsunuz ki yağ emiyor. Şu an patateslerimiz kızarıyor efendim. Patateslerimiz kızardı. Şimdi efendim kızgın yağ. Charleston biberi. Ama buna dikkat etmek lazım biliyor musunuz efendim? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biberlerimiz de artık Don, Charleston, Charleston biberlerimiz kızardı efendim. Ee, oh, resmen etten daha e, et gibi yani lezzetli. Efendim, Baysal TV YouTube mutfağından finale geldik. Patates kızarttım. Charleston biber, burada da patlıcan, burada mandalina, yani kalan bulaşıklarım. Şimdi onları da yıkayacağım efendim. Bugünlük efendim Baysal TV mutfağında pat, e, patates, patlıcan, Charleston biber kızartması vardı efendim. Evet. Patatis, čaris dormibaš, mandalina.